Eğer bir ilişkiye başlarken partnerin ben bir ilişki düşünmüyorum, ciddi bir ilişki düşünmüyorum ya da adını hemen koymayalım gibi yaklaşımlarla geliyorsa ya da kendinde böyle bir durum gerçekleştiyse bağlanma problemi içinde olabilirsin. Eğer bir ilişkiye başlarken karşı tarafla gerçekten ciddi bir yola adım atmayı hayal ediyorsan karşı taraftaki kişinin de aynı düşüncede olması gerekiyor. Çünkü birçok kişi hayatında ciddi bir ilişkiyle ilgili kaygılar taşıyabilmekte. Güven problemi yaşayabilmekte. Tanımadan adını koymakla ilgili kaygılar taşıyabilmekte. Eğer böyle bir durum varsa ve olaylara dair değerlendiriliyorsa bunlar geliştirilebilir, güncellenebilir. Ama öyle kişiler vardır ki kendi karakterinde zaten bağlanma problemleri yaşadığı için ne yaparsa yapsın ciddi bir ilişki amacında değildir. Daha günübirlik ilişkiler, daha anlık heyecanlar ve tatmin duygularına odaklı karakterlerde olabilir. Öncelikle kendine lütfen bir deneyimle. Sen hangi tarafta yer alıyorsun? Ciddi bir ilişki düşünen mi, ciddi bir ilişki düşünmeyen mi? Eğer bağlanma problemlerin varsa bunlar daha önceki ilişkilerinden oluşan travmalar da olabilir. Bununla ilgili şikayetlerin varsa lütfen benimle yorumda paylaş ve takip etmeyi unutma.